Hadi ya, iyi ki AK Parti. 5 dakika bekle. İyi ki AK Parti. Arkadaşlar görüyorsunuz değil mi? İyi ki AK Parti var. İyi ki biz varız. İyi ki siz varsınız. Teşekkür ederim. Sağ olun. Allah razı olsun.
Değerli millet, Türkiye ülkesi için, Erzincan için adaylarımızı karşılıyoruz.
Öncelikle karşılama için hepinize şükranlarımı arz ediyorum. Biraz evvel Yalnızbağ Kavşağı'nda çok güzel bir konvoyla karşılandık. Hepinizden öncelikle Allah bin defa razı olsun. Hepinize şükranlarımı tekrar arz ediyorum. AK Parti 2002 yılında kuruldu ve 2002 yılından beri ben bu partinin içerisinde çeşitli kademelerde görev yaptım. Görev yapmaya da devam ediyorum. İlk başta kurucu olarak kıymetli il başkanımız Yüksel Çakır'dan, daha sonra Abdurrahman Keleş'ten, daha sonra Salih Eynioğlu'ndan, ondan sonra Cemalettin Başsoy, Burhan Çakır, Orhan Bulut gibi il başkanlarımdan çok şeyler öğrendim. Yine belediye başkan yardımcılığı yaptığım zaman da yine Mehmet Buyruk belediye başkanımdan ve Yüksel Çakır başkanımızdan bir sürü örneklerle verebileceğim iyi şeyler öğrendik. Bunu da şimdiye kadar 2017 yılında AK Parti İl Başkanı olduğumdan beri de bu tecrübelerimi tüm Erzincan halkıyla paylaşmaya gayret ettim. Şimdi de milletvekili adayı olarak karşınızdayım. Gerisi nasip kısmet. Biz sefere çıktık, zafer Allah'tan diyoruz. Öncelikle yine çalışmış olduğum milletvekillerimiz Sebahattin Karakelle'ye, Serkan Bayram vekilimize ve şu an çalışmaktan onur ve şeref duyduğum kıymetli büyüğümüz Süleyman Karaman milletvekilimize ve Burhan Çakır milletvekilimize de bu dönemde yapmış oldukları çalışmalardan dolayı tekrar hepinizin huzurunda şükranlarımı arz ediyorum.
Biraz evvel söylediğim gibi 2017 yılından beri yaklaşık 6 yıldır il başkanlığı yapıyorum. Muhakkak çalıştığımız arkadaşlarımızla hiçbir ayrım yapmadan, gayrım yapmadan bütün kadın kolları, gençlik kolları, ana kademe merkez ilçeyle beraber hep bir aile ortamında çalışmaya gayret ettik. Bundan sonra da benden sonra görevi devralacak arkadaşımla beraber de yine aynı şekilde bir aile ortamında çalışmaya gayret edeceğiz. Beni bu göreve layık gören başta Sayın Cumhurbaşkanımıza, çok kıymetli medarı iftiharımız, şehrimizin valisi Sayın Binali Yıldırım Beyefendi'ye ve teşkilat üyelerime ve değerli Erzincan halkına şükranlarımı arz ediyorum. Hepinizi saygı, selam ve hürmetle selamlıyorum.
Elhamdülillah şehrimize her alanda hizmet eden milletvekilimiz Sayın Süleyman Karaman yine 6 yıldır Erzincan'ımızın her mahallesinde dokunuşları olan il başkanımız Mehmet Cavit Şireci inşallah Erzincan'ımıza emanet. Ben inanıyorum ki 14 Mayıs'ta bir kez daha Erzincan olarak tarih yazacağız. Bizde bencillik yoktur, bizde dava ve gönül adamlığı vardır. Bu süreçte inşallah hep birlikte vatanımız, milletimiz için, Erzincan'ımız için durdurak demeden, gece gündüz demeden her kapıyı çalacağız, her gönüle dokunacağız ve Allah'ın izniyle 2023 hedefleri doğrultusunda bu iki arkadaşımızı bu büyük yürüyüşte, bu kutlu davada milletvekili olarak sizlerin oylarıyla bir kez daha sandıkları patlatacağımızdan hiç şüphemiz yoktur.
Ve en önemlisi çok değerli Can Erzincanlar, hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bu güzel karşılama için hepinize ayrıca çok teşekkür ediyorum. Gerçekten herkese nasip olmayan, bizim saydığımıza göre 500 belki 1000 araçlık bir konvoyla Erzincan'da bizi karşılamanız bizi çok mutlu etmiştir. Allah hepinizden razı olsun. Değerli kardeşlerim, biz hem milletvekili olarak hem de aday olarak kürsüye çıktık ve burada diyoruz ki bu bizim evimiz, yuvamız olan AK Parti'de önü hem doğuya hem batıya dönük ama hep doğruya dönük olan AK Parti'de bir arada olmaktan şeref duyuyoruz, mutluluk duyuyoruz. Değerli kardeşlerim, bir müsaade ederseniz ben kimim bir daha anlatmak istiyorum. Ben çünkü çok bazı söylemler var. Ben Erzincanlıyım. Her yerde Erzincanlıyım. Erzincan'da geçtiğim Erzincan'da geçti. Daha sonra okumak için, kendimizi yetiştirmek için gurbete gittik. Ama nereye gidersek gidelim biz her zaman Erzincanlıyız.
Değerli kardeşlerim, gerçekten ömür boyu Erzincan'ın reklamını, Erzincan'ın adını dünyaya duyurmak için çok çaba gösterdik. Vallahi billahi Çinliler bile Erzincan'ı öğrendi. Çinliler. Buraya geldiler, Trabzon'a geçtiler. Dediler ki gerçekten Erzincan çok güzel bir şehir. İnşallah bir gün hızlı treni de Erzincan Trabzon arasında yaparsak biz de mutlu olacağız. Onun için Erzincanlı olmak çok büyük şereftir. Ben Hollanda'da, Finlandiya'da ta kuzeylere doğru giderken bir takım dükkanlar olduğunu gördüm ve içinde Erzincanlı vardı. Sen nereden geldin dedi, dedim. Dedi ki Erzincan'dan geldim. İyi, ben de Erzincan'dan geldim. Nerede buluştuk? Finlandiya'nın en kuzey kısmında. Allah bütün Erzincanlara sağlıklı uzun ömür versin. Buradan hepsine sağlık diliyorum. Şimdi peki biz kimiz? Biz kimiz? Yani siz kimsiniz? Biz kimiz? Biz dünya lideri, Birleşmiş Milletler'de dünya beşten büyüktür diyen Recep Tayyip Erdoğan'ın yol arkadaşlarıyız. Peki başka kimiz biz? Biz gerçekten bizim ülkemizi kalkındırmak için bütün gücünü kullanan ve de ülkemizi lider ülke yapmak için çaba gösteren Recep Tayyip Erdoğan'ın kader ve keder arkadaşlarıyız. Peki biz başka kimiz? Biz Devlet Şeref Madalyası verirken Sayın Cumhurbaşkanımızın bu yol arkadaşlığı Binali Bey bizi yolda hiç bırakmadı, bazıları gibi yolunu da şaşırmadı diyen Sayın Başbakanımızın yol arkadaşlarıyız. Ve biz Başbakanımızla birlikte hakikaten ikimiz de Erzincanlıyız. Ve birlikte çalışmaktan her zaman gurur duyduk. Hem Cumhurbaşkanımızla hem de Başbakanımızla birlikte gerçekten biz o 40 yıldır Başbakanımızla, 30 yıl, 40 yıldır da Cumhurbaşkanımızla birlikte çalışıyoruz. Peki başka biz kimiz? Biz bağımsızlığımız için Ayasofya'yı açan Recep Tayyip Erdoğan'ın yol arkadaşlarıyız. Değerli kardeşlerim, hakikaten dün de Sayın Cumhurbaşkanımız konuşurken söyledi başkanım. Dedi ki ben burada sunucuydum. Sayın Necip Fazıl Kısakürek kürsüye çıktı, dedi ki Ayasofya açılacak. Biraz daha detaylandırayım. Ayasofya açılacak. Peki nasıl açılacak? Kitap gibi açılacak. Dolayısıyla biz Allah Cumhurbaşkanımıza nasip etti. Hakikaten Ayasofya kitap gibi açıldı. Değerli kardeşlerim, peki hedefimiz ne? Hedefimiz Cumhurbaşkanımızı 2023 14 Mayıs seçimlerinde tekrar ülkemizin başına getirmek. Ve de Erzincan'da bunu hep diyeceğim, hep duyacaksınız. Bu karşılamadan sonra Allah'ın izniyle Sayın Şireci ile birlikte iki milletvekili birden çıkarmak. Bunu biz geçen dönem çok sevdiğim gerçekten arkadaşım Sayın Burhan Çakır'la birlikte başlatmıştık. Burhan Çakır'la biz çok güzel hizmetler yaptık. Çok da birbirimizi severek yaptık. Vallahi de billahi de hiç birbirimizi kırmadık. Allah ondan razı olsun. Çok iyi bir kardeşti. Çok iyi bir kardeş, hala da kardeşliğimiz devam edecek. <laughs> Ayrıca da burada Yüksel Çakır kardeşim var. Geçmiş dönem belediye başkanı, il başkanı. Kendisine çok teşekkür ediyorum. Hakikaten bizi her zaman destekledi, her zaman destek oldu. Onun da Erzincan'a çok büyük emekleri var. İnşallah birlikte bu seçimde de birlikte çalışacağız. Ayrıca diğer il başkanlarımız var. Gördüğüm başkanlar, il genel meclis başkanımız var. Böyle belediye başkanlarımız var. Burada il genel meclis başkanımı göremiyorum. Bak bu. <laughs> Vallahi bu Bekir abi var ya, tam bizim abimiz yani. Ne zaman başımız sıkışsa Bekir abi bunu nasıl yapalım diyoruz. O da eline alıyor tornayı, yuvarlıyor her şeyi. <laughs> Hemen ben Erzincan'daki doktorlar beni tedavi etsin, sizi tedavi etsin diyorum. Erzincan'ı geliştirelim. Peki başka ne yapıyoruz? Üniversitemizi geliştiriyoruz. Üniversitede deprem enstitüsü kurduk. Deprem enstitüsü kurunca Erzincan Türkiye'de ve dünyada depremle birlikte yaşayan ama her zaman en iyi şehir unvanını alan Erzincan olsun istiyoruz.
Başkan bir fotoğraf alalım efendim. Teşekkürler.